Herkese merhaba dostlar. Slender The Arrival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, yanlış duymadınız. Slender The Arrival oynayacağım. Ee, bugün bir Kasım. Dün Cadılar Bayramı'ydı biliyorsunuz. Tüm dünyada. Ben de dedim ki ee, Cadılar Bayramı'na özel bir şey çekeyim. Korkunçlu böyle bir şey olsun. Ee, halihazırda zaten devam eden bir Slender serimiz vardı biliyorsunuz. Bir önceki bölüm tam şimdi başlayacağımız yerden girdik ve bir hata almıştık. Eee... Ve orada bırakmıştık çok korkudan. <laughs> Şimdi ben kaldığım yerden devam etmeye karar verdim. Ee, dün gece çekecektim aslında bu videoyu. Fakat zaten bu videoyu ben iki Kasım'da yayınlayacağım. Yani yarın yayınlayacağım. Siz bunu yarın izleyeceksiniz. Ee, o yüzden dedim ki hani yatayım, dinleneyim. Çok yorgundum, işten geldim. Ee, biraz da biliyorsunuz bir önceki video mafya videosuydu. Mafya üçün yedinci bölümüydü. Hastayım demiştim. Yorgunluk ve kırgınlık vardı üzerimde. O yüzden e, şey yapamamıştım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım bir hata almayız. Umarım çok tırsmayız. Valla acayip bağırıyorum, çığırıyorum ama e, sesimi <laughs> duyuramıyorum kimseye. Çok da tırsıyorum. Hemen e, oyuna devam diyoruz. E, buradan içeri girmiştik ve Slender gelmişti. Bir şeyler olmuştu. Biz burada ölmüştük. Ve tam o anda hata almıştık. E, buraları biliyoruz. Şunları aldığımız an şu veletler vardı bizim üzerimize höykürerek atlayan. Onlardan biri geliyordu. Aha geldi. Aha geldi vallahi, geldi geldi. Hemen kaçıyorum. Burada yakalanmıştım ben daha önceden. Arkama bakmadan kaçıyorum. Gelme çocuğum, gelme. Gelme evladım. Arkamda mısın? Hala bağırıyor ya. Abi tüylerim nasıl diken diken oluyor. Orada bebek parçasını alamadım bir tane ya. Bakayım şuradan. Yok, gelmiyor abi. Oralarda bağırıyor. Burada ne var? Abi bunlar çocukların yazdıkları günlükler tarzında şeyler. Ya bebek parçasını. Gelen giden yok değil mi? Evladım! Abi bu ne? Abi böyle bir şey yok ya. Ulan bir iki saniye kaçacak yerim de yok. Nereden gideceğim? Nereden kaçacağım?
Abi bu oyun var ya, beni kalpten götürecek. Bir an önce bitmesini diliyorum. Çocukların yazdığı şeyler bunlar. Ya kaçacak nokta yok, kaçacak. Şöyle etrafı bir kolaçan edeyim abi. Buradan atlanıyor mu? Yok. Şurada da var bir parça. Çocuğum şimdi buradan aşağı atlamamı istiyorsun. Bir daha atlıyorum arkadaşlar. Gel gel. Gel gel. Gel. Köpeğe bak. Gelme. Va- vazgeçtim, gelme. Gelme çocuğum. Ne oldu orada? Abi bu, bunu yapan adamın aklından zoru var abi. Bu oyunu yapan adamın cidden aklından zoru var. Ya böyle bir oyun mu olur arkadaş? Ne oldu şimdi? Kapının açılması gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir kaset daha mı izleyeceğiz ya? Bunda ne var acaba? Bunda ne gibi bir delilik bizi bekliyor acaba? Oh. Valla. Sen... Biz burayı oynamamış mıydık ya? Ha, bütün kapıları pencereleri kapatacağız. Senin bu havada niye bütün kapın pencerelerin açık ki zaten? Ha çocuğum, niye açık ki? Tamam. Kapan. Niye açık bırakıyorsun ki? Sanki hava bozuk değilmiş gibi bir de camı pencereyi açmış hanımefendi ya. Buralar kapalı, güzel. Gerçi buraları da kapatıyoruz ama sanki Slender buradan giremeyecek abi. Aşağı inelim. Abi. Çocuğum. Yoksun değil mi buralarda? Şu kapıyı da kapat. Tamam. Kaldım başka bir yer. Slender Reis. Valla. Kapan, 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 kapan. Tamam reis, tamam. Bir şey demedik ya.
Bak. Çocuğum bir yol ver. Başka? Bunlar kapalı. Bak bütün kapılarımız açık olursa eve Slender da girer. Hırsız da girer. Sapığı da girer. Tecavüzcüsü de girer. Ya arkadaş. Bakar mısın ya? Bir saniye burada. Burası dışarısı zaten. Kapat. Burası ne? Müzik. Şu an hiç müzik dinleyecek havamda değilim. Aman çocuğum. Başka ne kaldı? Abi geliyor. Tamam reis, tamam gidiyorum ya. Odam neredeydi ya? Odam neredeydi? Benim lanet odam nerede? Şuranın sonudur muhtemelen. Aynen. Abi! Ya bir anda şöyle karşıma çıkmaları var ya. Oh. Az kaldı az. Gidiyorum. Kalpten gidiyorum abi. Az kaldı. Var mı lan başka kasetiniz, teybiniz? Kapı açılmış. Can you see it? Görebiliyor muyuz? Bakalım. Abi var ya, bu oyunu yapanın, hani az önce de söylediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle aklından zoru var. Çocuğum nereye gidiyoruz? Aşağı inmeyeceğiz herhalde. Bizim amacımız yukarı çıkmak. Yolu takip edeceğiz. Kule nerede? Kuleyi görmem lazım önce. Yalnız yolu bulamıyorum şu anda. Çok gariptir ki. Ha şurada, pardon. Gözümün önündeki abi o kadar gerildim ki. O kadar gerildim ki. Ha işte Sauron'un gözü şeklinde kulemiz. Yani şu an bu videoyu yayınlamamayı düşünüyorum. <laughs> Evet. Şu an bu videoyu ciddi şekilde yayınlamamayı düşünüyorum. Rezil olmamak için. Kocaman adamsın nasıl korkuyorsun diyorlar ama şu an kulaklığa gelen ses, hani size gelen ses biraz kısık oluyor belki ama kulaklığa gelen sesi ben en yüksek seviyede tutuyorum. Oyunu hissedebilmek amaçlı. Buradan çıkılabiliyor mu? Aynen. Şöyle bir yol var mı?
Yok abi, çıkamıyor. Şöyle sağdan soldan bir şeyler bakacağız. Kulaklığa gelen sesi inanılmaz yüksek tutuyorum ve o da o da beni acayip tırstırıyor. Çocuğum yol nerede çocuğum? Burada kayalardan mayalardan mı yürüyeceğiz? Yok. Öyle bir mekaniğimiz yok. Diğer taraf o zaman. Şuradan çıkamamıştık. Burada piknik yapmayacağımıza göre ama orada da yol yok. Orası geldiğimiz yer. E biz nereden çıkacağız abicim? Şurası geldiğimiz nokta. Ya işte şu oyunda da bu yolların bu sıkıntıları beni delirtmese çok daha güzel ve makul bir oyun olacak. Oyun zaten beni inanılmaz geriyor. Bir de böyle yol bulamıyoruz, iz bulamıyoruz, kalıyoruz. En çok da sıkıştığım için zaten ölüyorum, şey yapıyorum. Çok dik, çok dik. Şurası bir yol mudur? Değildir. Çıkmak için debelenen, <laughs> korkudan altına yapmış bir Emrah var burada. Kayalardan şöyle aralardan geçebiliyor muyuz? Yok. Oba! Buyurun cenaze namazına. Mağara geçişlerine bayılırım. Çok da güzel böyle ne kadar ses çıkarılabilir şey varsa. on iki idi, on üçü bulduk. Sakın bir şey benim üzerime atlamasın abi. Bak vururum vallahi dipçiyi vururum bak gözüne gözüne. Evet. Bu müthiş. I'm so sorry, I'm so sorry. Slender'ı sen mi saldın lan başımıza? Ne? Buralara not falan da yazmış. Kim saldı bu adamı ya? Vallahi. Derdini çözemedim yani. Ne oluyor lan? Oba! Orman mı yanıyor? Yalnız Slender geliyor bir yerden sanki. Aman çocuğum, aman çocuğum, aman çocuğum, yanayım falan deme. Abi yol nerede yol? Kuleye doğru, kuleye doğru, kuleye doğru. Hiç bozmadan devam ediyorum çocuğum. Abi orman nasıl yandı? Aman evladım, aman evladım, aman evladım. Abi burada. Burası yanıyor. Abi nereye gideceğiz? Her yer yanıyor. Of. Şöyle bir açıklıklardan geçeceğiz. Şu an inanılmaz derecede gerilmiş durumdayım. Yol bulma çabası bir yandan, Slender bir yandan dürtüklüyor. Kule mi o? Abi geldim. Geldim lan, istediğin kadar kovala. Çakal seni. Geldim işte, kuleye geldim. Hadi, hadi gel. Gel buraya gel.
Işık. Ya şu kapıları kapatma. Huyundan bir vazgeç artık arkamdan. Şimdi. Biz neredeyiz reis? Bu ne? Anahtarlar. Anahtarları da aldık. İçeride biri var. Şu kapının anahtarı bunlar. Ya artık cidden bünyem başka bir hayaleti daha kaldırabilecek durumda değil. E buraya soktun bizi. Ne var burada çocuğum? Koşarak gidiyorum abi. Ne olduğunu bilmiyorum ama koşarak gidiyorum. Abi lütfen biri atlamasın artık üzerime ya. Zaten el feneri de var ya. O kadar güzel noktada bitti ki. <clears throat> Helalim var be ışık. Lan oğlum ne oluyor? Slender sen mi geliyorsun? Bu ne?
Kate, please. There's no other way. Kate! Oh God, no. I'm so sorry. Forgive me. I'm so sorry.
Ya bir sus! Buyurun cenaze namazına. Lan oğlum! Ne oldu? Hani kuleye gelince güvende oluyorduk?
Çocuğum. Abi burası neresi? Çocuğum ben oradan çıkamam değil mi? Muhtemelen üzerime atlarsın oradan çıkmaya kalkarsam. Bir saniye. Nereye gitti o velet? Ablacım sen kimsin ya? Ablacım sen kimsin? Burası neresi ya? Geldiğimiz yer. Abi dışarı çıkış nerede? Niye ağlıyorsun bacım sen? Ah, gerildim. Ya ağlama, dayanamam, ben de ağlarım valla. Çocuğum. Yalnız hiç hayır bir yere gitmiyoruz şu anda. Sıl- Abla. Lan oğlum bırak. Abi ne oluyor ya? Manyak mısınız siz? Neyin peşindesiniz oğlum siz? Abi neyin peşindeler bunlar? Canımızı ağzımıza getirdi, getirdi, getirdi. Bütün e, korkuyu bize yaşattı. Buradan çıkma umuduyla, <laughs> kurtulma umuduyla. Biz o korkuyu yaşadık, yaşadık. Sonrasında bize verdiği tek şey ölüm oldu. Vallahi. Cidden. Cidden bu arada gamepad'i koyacak yer bulamıyorum şu anda.
Söyleyecek söz bulamıyorum ya. Bir oyunda bak e, Outlast oynadım. O da çok gerilim bir oyundu. Fakat şu oyunun müzikleri, atmosferi Outlast'te yoktu. Hani o biraz daha böyle puzzle'lar üzerine falan yoğunlaşıyordu. Korku temalı, tamam, o da bir numaralı korku oyunudur ama bence bir liste yapmak gerekirse Slender The Arrival ve Outlast kesinlikle yan yana gelir abi. Bu oyunu oynamadıysanız mutlaka oynayın. Ciddi söylüyorum. Bu oyun kesinlikle deneyimlenmesi gereken bir oyun. Size yaşattığı o garip hissiyat. Efendime söyleyeyim bu yalnızlık duygusu hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok dostlar. Ben eh, diyecek söz bulamıyorum. Şunu çıkartayım artık. Eh, diyecek söz bulamıyorum. İnanılmaz güzel bir deneyimdi. Sonunda eğer bizi öldürmeseydi de sağ bıraksaydı. yirmi dakikadır dolanıyorum burada. Bizi sağ bıraksaydı ve oradan çıkabilseydik daha güzel olurdu. Orada bir amca bulduk ve işte özür dilerim falan filan. Ben o kadar gerildim ki olayı anlayamadım ve tekrar oynayabilirim son kısmı. Yani ben bir an için oradan çıkacağımı sandım. Cidden o kulede böyle bir yardım sinyali falan vereceğiz. Birileri gelecek bizi alacak diye düşündüm. Ama böyle bir şey olmadı. Onun yerine ne yaptı? Bizi de öldürdü. Güzel bir oyundu. Ben uzun zamandır oynayamamıştım. Ee, korkudan diyelim artık fırsat bulamamıştım. Araya seriler girmişti ve bunun da Slender The Arrival'ın da serisini bitirmiş olduk bu sayede. İyi veya kötü. Umarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı mutlaka ve mutlaka ihmal etmeyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki korku serisinde görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.